Artık pozisyonlarımıza geçebilir miyiz? Oyun esnasında Murat abicim hemen sizin ilk Steven'ın biliyorsunuz oyun esnasında bir hareketi vardı oyun kazandıktan sonra.
Geç. Evet. Görelim.
Onunla başlayalım bir. Onunla başlayalım. Yönetmenimiz Yalkın Rüzgar'dan da rica edelim. Bakalım Steven oyun kazandıktan sonra ne yapmış? Kısaca bir hatırlayalım.
Fahrettin kaçırdı. Steven atarsa kazanacak. Steven! Ödül oyununda 7-7'lik eşitlik var. Wakanda forever! Atamayacak o! Atamıyor! Fahrettin kaçırdı. Steven atarsa kazanacak. Steven! Wakanda forever!
Bizim bench'e hiç hareket yapmıyor ya. Gerçekten. Hiç hareket yapmıyor bizim bench'e.
Efendim, tabii ki bugünkü pozisyonu gösterdik ama salı günü de yine Steven kazandıktan sonra böyle bir olay yaşanmıştı. Onu da bir hatırlayalım. İkisini birleştireceğiz.
Sadece bir başarılı atışa ihtiyacı var. Steven şimdi isabetli bir atış yaptı. Çekerken küpü kaçırmazsa alacak. Kaçırdı ama küpe yakın olan isim Steven. Yani can çekişiyor diyebilirim onun için. İnanılır gibi değil. Doğan bu arada ilk küpünü aldı ama Steven sayıya gidiyor. Steven yavaş yavaş
Hadi bayrak bayrak hadi.
ağır ağır alıyor küpünü. Doğan bu arada atışları yapıyor. Steven sayısını alıyor ve gönüllüler 6-5 öne geçiyor iletişim oyununda.
Wakanda forever!
Ya olimpiyat şampiyonluğu yendin lan.
Ayıp ya.
Tamam ben söyledim.
Olimpiyat şampiyonluğu yendin lan, bravo.
Söyledim. Kanka çok ama çok dalga
Her şeyi yapıp
Ayıp ama yani.
geçer gibi oldu ya.
yapıp bize yapmadık diyor. Ya bu nasıl bir anlamadım.
Değil mi?
Her şeyi yapıyor yapıyor sonra bize yapmadık.
Sana yakışan o değil.
Kime yapacak abi ben anlamadım.
Değil ama ona yakışan o değil ki.
Ya bırak herkesi kendine yakışanı yapar abi.
Abi her şeyi yapıp yapıp bize yapmadık diyor.
Evet Murat abicim, neler söyleyeceksin?
Şimdi ilk sevincinden başlayalım önce. O ilk sevinci bir getirirseniz görelim, ona göre konuşalım arkadaşlar.
Tamam geliyor Murat abicim.
Tamam. Sen hep aynı şey diyorsun. Ben istiyorum ya bir şey. Tamam, geliyor Murat abi. Evet.
Sen çünkü söylediğin şeyin anında gelmesini istiyorsun. Sonuçta rejide falan o ayarlanıyor görüntüler falan.
Anladım abi. Yok yok, gelirse gelecek işte, bekliyoruz. Gelmezse de eve gideriz. Evet. Şimdi ne geldi?
Ali Nazik.
Heh, <laughs> şimdi burada abi bir kere, şimdi benim anladığım kadarıyla oyun oynanırken Çağrı yine bağırıyor.
Tabii.
Atamıyor, atamıyor, atamıyor diye bir Çağrı'da bir bağırma var. Steven de onu kafaya takmış. Yani atamıyor, atamıyor diye duyuyor. Duyunca da o hareketten sonra Steven dönüyor ve bu sefer hep Steven diyor ya hani ben size yapmıyorum, ben size yapmıyorum. Şu hareketi onlara yapıyor.
Nedir abi bu hareket?
Yani hiç şöyle
Bağırın bağırın diyor.
Sesinizi duyamıyorum.
şeye yapıyor. Yok, Çağrı'ya yapıyor bence. Evet. Çağrı bağırıyor ya tabii. Çağrı'ya böyle yapıyor. Çağrı, Çağrı hikaye anlattın, hikaye anlatma, ben sizi yendim diyor. Başardım diyor. Anladın mı? Bu hareket o hareket. Yani ne anlatıyorsun diyor. İşte böyle yapıyor. Oradaki yapmış olduğu hareket rakip takımadır. Hani bugüne kadar hep diyordu ya Steven, ya ben size yapmıyorum, size yapmıyorum. Steven kardeş, bu sefer onlara yapıyorsun.
Hareket ayıp mıdır?
Bize hikaye anlatma. Yok bu harekette öyle.
Futbolda da çok vardır.
Ha, bunu yaparsın ya.
Golden sonra genelde böyle yapar topçular yani.
Tabii tabii gol, herkes yani bunda bir çok böyle bir hani şey yapacak.
Bazıları böyle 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 yapar mesela.
Tabii tabii yapar.
Bizim Tuncay Şanlı yapıyordu onu.
Yapar herkes. Yani bu harekette çok önemli bir şey yok. Ama şundan yapıyor. Çağrı'nın o bağırmasından dolayı yapıyor bu hareketi.
Hı hı.
Ama hani Steven şimdi yarın gelip de bana Murat abi ben o bench'e yapmadım derse ben de böyle yaparım. Hikaye anlatma, oraya yapıyorsun derim.
Evet.
Anladın mı? Olay bu.
Onlara doğru yap.
Evet tabii oraya.
İkiye geçelim.
İkiye gelelim.
Kanca atıyor, bekliyor, yavaş yavaş çekiyor.
İkide inanılmaz bir şey var bir kere. Dalga geçme var.
Tabii.
Yani gereksiz. Dalga geç.
Çok gereksiz bence.
Çok gereksiz dalga geçiyor. Dalga geçiyor. Şuna benzettim ben. Aldım ben topu. Geldim kaleciyle karşı karşıyayım. Kalecinin sağından attım, solundan geçtim. Geldim bir baktım. Bomboş kale. Tutuyorum topu. Rakip de gelmiyor hala. Kaleci yerde yatmış kaleci. Kaleci böyle sanki 80 yıldır uyumamış gibi horluyor yerde. Ben de almışım topu, çizginin oraya gelmişim. Bakıyorum hiçbir kimsenin geldiği meldi yok. Hala ben topu kaleye atmıyorum. Tutuyorum. Bilmem ne falan.
Şey vardır ya böyle çizgiye eğilirler, kafalarıyla atarlar.
İlkokulda biz çok yapıyorduk. Aynısı.
Bravo.
Anlatabiliyor muyum? Tabii.
O zaman da tabii bravo yaparsın işte, aynı bu da ona benziyor.
Kalçasıyla atar.
Bu da ona benziyor. Steven kardeş. Biraz Steven kardeş olayları egzajere etmiş burada. Yani biraz şeyi açmış. Vites 1'den 8'e gitmiş.
Fatih İsmail var.
İsmail Balaban'ın bir çıkışı var. Sanki diyor olimpiyat şampiyonluğu mu yendin diyor.
İsmail Balaban da orada sanki olimpiyat şampiyonu yendin derken herhalde Doğan'ı yendin. Ya bizim Doğan'ı yendin. Sanki olimpiyat şampiyonu mu yendin derken orada Doğan'ı biraz küçümsemiş oluyor sanki. Takım arkadaşını biraz rencide mi ediyor acaba? Yani olimpiyat şampiyonu yendin, şurada Doğan'ı yendin, bize hava mı yapıyorsun derken orada Doğan da biraz rencide oluyor herhalde. Ama tabii Doğan'ın hislerini buradan ben bilemem. Ben olsam orada İsmail'e derim ki İsmail yani yapma, ne gerek var böyle bir şey diyorsun derim de. Şimdi tabii buradan nasıl diyeyim, oraya mı gideceğim?
Sema.
Yeni gelen yarışmacı anlamında demiş olabilir. Hani zaten çocuk yeni geldi. Daha alışık değil. Yani onu yendi neyin artisti gibi olabilir. Eğer öyle değilse, öyleyse çok masum. Öbür türlü ise biraz çocuğun gücüne gider. İlk harekette, Steven'ın ilk hareketinde yani hep bunlar kendilerince anlaşıyorlar ya, atamıyor diye bağırmayın, çağırmayın.
Şimdi Çağrı'nın bu atamıyorsuna böyle yapabilir. Bence hiçbir sıkıntı yok. O öyle bağırdıysa o da böyle yapar. Yani buna da kızıyorlarsa artık hiç otursunlar ben işte böyle ellerini koysunlar dizlerine. Hiçbir sorun yok. İkinci harekette gerçekten dalga geçildiği için normalde bunu yapan yarışmacılar çok oluyor ama şimdi dikkat ederseniz Steven sürekli ödülde sevinenlere işte bu iletişim ödülü hassas bir ödül, şöyle de böyle de bu kadar çok akıl verdiği için ve bu kadar çok bu durumlardan rahatsız olduğu için bunu yapmaması gerekir. Hele de yeni gelen arkadaşına bunu yapmaması gerekir. Yani burada şunu dese Murat abi dedi ya bunu derse yalan demiş olur. Ama şu cevabı verse sana Murat abi. Abi Çağrı bana öyle bağırınca bunu yaptım. O zaman sıkıntı yok değil mi? Evet bence onun için yaptı. Ama diğeri gerçekten kırıcı. Yani orada baya baya dalga geçti.
Tabii canım.
İki saygıdeğer yorumcumla da hemfikirim.
Oo hayret.
Evet.
Hayret.
Bir yaşıma daha girdim.
Evet, hemfikirim. İlk görüntüde ne oluyor arkadaşlar? Steven şu hareketi yapıyor, Çağrı'ya yapıyor. Bu çok net. Bunu yapabilir. Bunda hiçbir şey yok. Dönüp laf bile atabilir. Bunda da hiçbir şey yok. Her şeyi yapabilirler birbirine. Oyun kazanıyor çünkü orada. Ama bu arkadaşlar arasında bir problem yok. Çünkü Steven öyle söylüyor. Ben size çok saygı duyuyorum. Size karşı hiçbir şey yapmıyorum. Bu minvalde sözler söylediği için, sonra da gelip bunu yaptığı için burada bir tutarsızlık var. Yoksa beni hiç rahatsız etmiyor yarışmacıların birbiri. Zaten Acun abi de her zaman söylüyor. Yarışmacılar birbirlerine bir şeyler söyleyebilir oyun kazandıktan sonra. Hareket yapabilir. Geçtiğimiz sezonlarda birbirine neler neler aduket atmalar, <laughs> uçan döner tekmeler atmalar neler var. Kafasını alıp şut çekmeler var bunlar. Ama bu hareketleri yapan arkadaşlar ya bunu böyle mizahi bir şekilde yediriyorlardı ya da bu hareketi yaptıkları kişilerle arasında büyük problemler vardı.
Ya da sadece kendi şovları haline getiriyorlardı.
Getiriyorlardı.
Orada olayın bir önemi kalmıyordu.
Evet. Ama Steven her zaman şunu söylüyor. Hiçbir problemim yok sizle. Sizleri çok seviyorum. Hep çiçekler dağıtıyor etrafına. Sonra geliyor yapıyor. İkinci harekete gelecek olursak dün iletişim oyununda, salı günü iletişim oyununda yaptığı hareket.
Steven'ı mahallelerde futbol maçı yapılıyor ya. Oralarda Steven'ı düşün. Steven'ı mahalleden kovalarlar. Bak bu bir iki hareketi yaptıktan sonra kovalarlar.
Kovalarlar tabii.
Kavga çıkar o maçta.
Tabii. Burada şimdi bu hareketi yapıyor. Burada dalga geçiyor. Bunun tanımı dalga geçmek. Küçümsemek. Her şeyi söyleyebilirsin. Hiç hoş bir hareket değil. Bunu geçtiğimiz sezonlar bu çok oynanan klasik bir oyun. Bu hareketi yapanlar oldu mu? Oldu. Ama o kişilerin arasında problemler vardı. Zaten karşısındakini uyuz etmek amaçlı yapıyorlardı bu hareketi. Bunda bir şey yok. Ama Steven'la yeni gelen arkadaşımız Doğan arasında ne gibi bir problem oldu? Sen bu adamı niye kışkırtıyorsun? Sen bu adamı bir de takımı da tarıyor ondan sonra. Bakın <laughs> bayrağı alıyor. Şimdi sen bu hareketi yaparsan Steven karşıdan gelecek her türlü lafa hazırlıklı olman gerekiyor ve hiçbir şekilde kendini de savunamazsın. Bana nasıl laf atarsınız aman ben size hiçbir şey yapmadım dersen burada Steven herkesi karşına alırsın. Sen burada devamlı tahrik ediyorsun karşı tarafı.
Hiç sportmence bir davranış değil. Dalga geçiyor.
Alaycı bir tahrik var.
Çok alaycı bir hareket var. İsmail Balaban, yine senden bir laf geliyor. Diyorsun ki olimpiyat şampiyonunu mu yendin sanki? Ne demek istiyorsun İsmail? Ya, İsmail <laughs> hayır.
Belki yeni geldiği için demiş olabilir.
Ya sen de hemen yeni geldiği için. Şimdi güzelleme yapma burada.
Yo olabilir. Şimdi yeni gelenler hep şey olur ya, yani çocuk daha yeni geldi canı sağ olsun derler ya.
Bunu böyle mi denir bu? Öyle demiyor ama sanki olimpiyat şampiyon.
Ya öyle çıkmış olabilir.
Çünkü İsmail diyor ki ya İsmail hep bir şampiyon benim. Ben en güçlüyüm. Bunlar kim? İsmail aslında bu.
Ya çocuk kırılsın diye dememiştir yani.
Yani kimi yendin? Doğan'ı yensen ne olur? Bak ben anlatıyorum içeriğini aslında. Açıyorum. Doğan'ı yensen ne olur, yenmesen ne olur? Gel beni yen. Aslında hep oralara geliyor iş.